Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Ekranda gördüğünüz gibi Nazmi babam evine geldi artık. Bizim ikinci anamızın evi bu. Abam oldum burada iyi olacak. Hemen yanına koşup koşup gelivereceğiz.
Evet. Nasip olursa buradayım inşallah. Bir aksilik olmaz.
Kaç aydır abamı görmüyorduk. Bugün de pazara geldik. Hem abamın yanına gelen dedik. Sağ olsun abam da kahvaltı etmeden gelin dedi. Beraber edemin dedi. Oğlan işe giderken bindik geldik kardeş falan atladık. Karnımızı doyuracağız. Pazar yerine gideceğiz. Azıcık dolaşacağız. Ne zamandır gelmediydik. Alınacaklarımız var, alacağız. Kara simit tane başıma. Bölen mi anne?
Vardır. Çıkar herkese yeter.
Şey yaparız Perihan, görüveririz.
Yeter yani.
He.
Pazar ekmeği var ya.
Fazla al dedim ya.
He ondan.
Bir de ha, avam bir de kösürtme etmiş ya.
Nazmi babamın yazık kösürtmesi meşhurdur böyle biber aşı domatesde. İnşallah kardelenden diyoruz ki acı değildir inşallah diye.
Acı değildir aynen. Güzel görünüyor çünkü.
Pazardan da eksik yediklerimizi alacağız. Bugün domates domates aldım ben kardeş de. Bugün gelecek kapak alacağız. Maden suyu şişelerine.
Kaç tane aldın kardeş kız?
5'tenmiş.
Kilosu.
Bir kasa teyze, fazla almadık.
Kilosu. Ha.
Ha tamam.
Bir kasa alacağız.
Ha, salça yapmayacağız zaten bu sene.
Bir kasa alacağız. Sadece domates suyu yapacağız. Nasip olursa 2-3 gün sonra etmeyeceğim.
Salça etmeyecek misin?
Benim geçen seneden var.
Ben evde salça edeceğim. Son domates suyunu.
Bakın fark ettiyseniz bardaklar büyük. Ben küçük bardağından içtiğim için küçük bardağından içeceğim. Şimdi
Evet, teyzemle bayağı bir oturduk. Şimdi saat 11 falan. Sizler de buraya öğrendiniz.
karnımızı doyurduk. Ha.
Tepe Pazar'a geldik. Ve biz haftalardır hiç çarşamba pazarına gelmiyorduk annemle. Geçen hafta annem hastaydı. Ondan önceki hafta işimiz vardı.
Bebeği de getirdik de <laughs>
Evet, arkadan ağlıyor da.
ben kattırıp geliyordum, ne güzeldi. Kardan gel anne sen konuşacaksın dedi. Abama verdim galiba anneannesini çocuğu.
Evet.
Abamla zamanlardır tepe pazarı çıkmamış. Bizimle birlikte tabii ki videolarda çıkmıştır. Nazmi babam izledik de. Geliyorlar mı? Haşiş koktu.
Aynen. Sürtülmüş. Kokusu bayağı ağır geldi.
Büyüklerimiz derler bir şey canınız istediği anda avcınızı yalan derler.
Öyle mi?
<laughs>
Şöyle Tepe Pazar'ın bitişi burada.
Perihan. Ha. Şöyle Seyit'in toptancı var. Şuraya varayım gelin 2 dakika. Tamam.
Tamam teyze, biz gidelim, siz gelin.
Hemen bak öyle konuş. Gideceğim. Ha. Tamam.
Geze geze baka baka gideceğiz işte. Alınacak pek bir şey yok buradan ama yine de insan buraya uğramadan da gitmek istemiyor. Ben tek başıma kalmışım açıkçası, annem falan yok arkamda.
Birçok kişiye alışveriş merkezi alışveriş yapmaktan daha cazip geliyor burası. Şahsen bana öyle. Bebek durmuyor da. Ezgimiz de yanımızda artık, annem onu kucağına aldı durmuyor diye. Baka baka gidiyor. Burada zaten züccaciye yaz.
Ne acın kuzum sen?
Sadece çoğunlukla kıyafetçi.
Ezgi ne acın? Sana bir Abla bebelere, bebişlere, çocuklara, torunlara hayırlı. Değil mi kuzum? Güneş görmeyelim. Ezgi
Annem gibi arkamdan geliyor. Ben yine önde. Şöyle de aşağı doğru ineceğiz şimdi. Bu pazarda da nedense kapalılar için çok kıyafet var. Hep tunik. Köylümüz denk geldi mahalleden de. Bir çantacı burada var zaten. Tabii ki bu meslekte de bağırmazsan olmuyor. Bağırırsan müşteriyi toplayacağım. Evet, artık bir şeyler daha baktık. Pazardan çıkıyoruz. Bugün caddeye falan gitmeyiz herhalde. Sadece kapalı pazarda alışverişimizi yapacağız. Buralarda bayağı kalabalık.
Şimdi arkadaşlarım kapalı pazara geldik. Köylü pazarındayız. Allah'ım kimsenin emeğini başına gidertmesin galiba. Bahçesinde nesi var nesi yok topluyorlar. Satacaklar burada. İhtiyacı olan mecbur alacak.
Teyzem biber mi alacaktı bugün?
Ha, kurutmalık. Onun için teyzem yanında.
Heh, gelin bakalım. Ezgimizin canı sıkıldı artık. Hep buralar köylülerin sergisi. Bahçelerinde ne oluyorsa gördüğünüz gibi yumurtalar, süt var, domates, biber. Hepsi doğal, taptaze.
Kaça kaça?
Tamam bakalım.
Köylülere teyzem biber alacak.
Tamam. Bir de herkesin tam turşu yaptığı zaman, ondan sonra salça yaptığı sezon olduğu için söyleyemedim işte, sizler beni anladınız. Bu yüzden pazar aşırı kalabalık.
Kapalı pazarda sağ tarafımızda kaldı. Kapalı pazara birazdan geleceğiz. İlk önce şuralarda bir gezelim. Ondan sonra. Şuradaki fasulyeler de güzel görünüyor. Bakın burada da gördüğünüz gibi mısırlar var. 5 tanesi 20 lira falan sanırım. Biz hiç almıyoruz tabii ki. Şuradaki biberler güzel. Teyzem gibi bakacak buraya. Teyzem biberleri de aldı. Yine buralarda hep köylü pazarı.
Hazır üzüm, hazır üzüm. Günlük gelen üzüm bayat. En iyisi, en güzel ama. Bal satıyoruz bal.
Dolaşa dolaşa gidiyoruz. Açıkçası bazen sıkılıyorum böyle sıcak. Yani bizim alabileceğimiz bir şey de yok çünkü biliyorsunuz hepsi evde var. Ne alırız? Kırmızı biber alırız. Ondan yok. Patlıcanımız falan da çıkıyor zaten. Tanıdık herhalde teyzem yerinde.
Akrabamın. Biber alan da şimdi buram mı? Gelmişi bile.
Olur.
Biber ne kadar?
Kilosu 15 liraymış.
Sabah tabii sen vurmayacaksın ondan da.
Elmalar çok iyi değil mi anne? Aynı domates gibi baksana.
Ekşi elmadır onlar.
Devam ediyoruz şöyle. Azmiye teyzem, dur teyze göstereyim. Buradan kurutmalı patlıcan alıyor. Kilosu da 10 liraymış. Patlıcanlar da...
Dolmalık.
Dolmalık mı?
Dolmalık. Seçiyor. Aha bak.
Güzel ama. Her yerde biber dolu.
Ama bak bak şu iyi. Bir kere hemen bölecek. Sen ne kadar? 40 lirayı ayarladım ama ne kadar mı? Ne kadar teyze?
Tarlalık tarlalık bunlar gel.
Sert çekirdek değil.
Nereye doğru gidiyoruz anne? Pazara mı gireceğiz?
He, biz maden suyu kapağı alacağız.
Hı hı.
Teyzen gibi de ayakkabı alacağız.
Tamam. Tam tarhanalı kurutmalık zamanı olduğundan herkes pazarda. Biz de pazardayız.
Aynen.
İnsanlar da gelecek tabii. Ondan sonra kapalıya gireceğiz. Gerçi kapalı diye bir şey de kalmadı. Üstünde açtılar artık. Evet evet. Şimdi bizim meşhur kapçı Mustafa dayımıza geldik. Sizlere her zaman videolarda söylüyoruz. Ne istiyor?
Bakın işte nasıl kapatıyorsunuz? Kapaklar yeni mi diye işte bu şekilde. Kilosunu 75, yarım kilo aldım. Bu da yaklaşık 250 tane falan varmış. Nasip olursa seneye de almaya veririz.
Aynen.
Geçen seneden az bir şey kalmışmış.
Biz 100 tane yapmayız değil mi?
Hı?
Şişe olarak.
Hemen hemen yaklaşır. 80 falan.
Bir kasada çıkıyor herhalde o kadar.
He, 80 domatesimiz var.
Tamam o zaman.
Gelmişken şuna bakayım kardeşim.
Bu dükkan küçüktür. Ama gördüğünüz gibi içi çok.
Akşam haberleri çıkıyoruz beyler.
Eşyası, malzemesi içinde bayağı kat kat üst üste.
Bunun ebatlarına bak.
Bunlar da alüminyum olduğu için çok pahalı. Kilo hesabı satılıyor.
Biz 7'sini al dedik değil mi? 9'unu alacağız. Bir daha denk gelin.
Aynen.
9'unu alan bir şey boşlukta.
Çok büyük değil bizimki.
Ama tamam mı senin? Gidem o zaman hadi.
Şimdi pazara gidiyoruz.
Evet, acı içeride. Ne sana?
Evet. Artık alacaklarımızı aldık ve sonunda kapalı pazara geldik.
Patates al buradan alalım ya. Gider patates buradan alıyoruz.
Uzun zamandır da patatesi bu amcadan alıyoruz, soğanı. Gerçi soğan evde var, soğan almayız. Sadece patates. Bu taraf iyi de üstü kapalı. Diğer tarafların üstü açık olduğu için yazık satıcılar için sıkıntı. Hepsi ayrı ayrı çadır açmışlar. Ama ne kadar deseniz de sıcak. Anne, soğana mı bakıyorsun evdekiler gibi değil diye?
He. He.
Bunun rengi daha bir koyu.
Vallahi öyle.
Bizim tohumdan kaynaklıdır ya.
Sen geç ben geç.
Buralar çok kalabalık değil. Herkes köylülerden aldığı için o taraflar kalabalıktı. Şöyle gidelim hatta. Annem ala koysun. Ben bazen anneme diyorum ki şöyle bir anne motor alalım <laughs> diyorum. Madem arabaya binemiyoruz, süremiyoruz. Babam arabayı götürdüğü için. Değil mi anne?
İlkten hep patatesimizi alırız. Ne annem?
Anne, en iyisi şöyle biz motor alalım.
He.
Uşağa gelir gideriz seninle.
Vallahi bize o şart galiba. Başka bir şey değil şart.
Değil mi? Araba yüzü gördüğümüz yok.
He. Ama kaç domates alacağım ben ya? Bak ben de onu.
Fasulye bak, fasulye güzel baba. Fasulye ne kadar? Hoşnak değil mi?
15-20.
Hoşnak. Hoşnak
Taze. Kılçık olmaz.
Üzümler de güzel, güzelmiş.
Kendi malımız harikadır.
Bu poşnak mı?
O şeker fasulyesi.
Değere poşnak değil bu.
O değil, öbürkü. Ama çok güzel abla. Gır gır.
İki yetecek mi?
Kırabilirsin, sıkıntı olmaz.
Saat de 1'e geliyor. Allah'tan köyümüzün arabası 45 dakikada bir kalkıyor. Yani köye gitmekte sıkıntı olmuyor. Özellikle çarşamba günleri müşteri çok olduğu için araba bulunuyor. Annem biri kaybettim diyecektim, buradaymış. Dün babam manavdan şeftali, armut almış. Meyve almayız.
Hadi aman var şeftali. Dün babam aldı, aldı.
Ama bayağı yedik. 3-4 kişiye kaldı da. Anne şu erikten alsana ya. Erik erik. Güzel salıver yani.
Dayı erik ne kadar?
Erik 10 lira. Erik çok güzel.
Kardelen seviyor yiyeceğim diye. Mürdüm eriği diye biliyoruz ya, biz bilmiyoruz. Dayı bir kilo çekiyor şuna.
Aynı lafı bir daha söylüyormuş gibi olacak ama yine de söyleyeceğim. Hani meyve sebze almaya gelen yok. Herkes kurutmalık başında. Köylülerin orada.
Şimdi arkadaşlarım pazardan geldik. Azıcık ne kadar desen dolanıyor, insan da yoruluyor. Bir işte gördüğümüz yok. Torba taşıdık. Azıcık dinlendik. Sonunda bu iş olacak. Eldiven giymeyeceğim bu ya. Şöyle uç kısımlarını alayım. Bu neydi ismi? Jalapeno miydi?
Jalapeno.
Aynı dedim ben yine, değil mi?
Aynı söyledik herhalde. Sen doğru söyledin.
He. Kardeşim ifadeyi görmeniz lazım sana ki ben yanlış biber ismi söyledim. Böyle düşünüyor acaba diye, jalapeno miydi ki diye. Bundan 1 kilo aldım. Geçen sene ya 1 kilo mu aldım, 1,5 kilo mu aldım hatırlamıyorum. Ama böyle et yemeğin yanında, normal bir şeyin yanında, tostun yanında falan güzel oluyor. Acı olsa da yine birer ikişer ucun kayın yedim. Yarımşar kilo şöyle kavanozları katacağım. İçinde biliyorsunuz, sizler benden belki daha iyisini biliyorsunuzdur. Ben bir geçen sene yaptım. Belki bu da bu senenin yaptım. Şöyle azıcık sarımsak doğrayacağım. Tasımızın içinde de sirkemiz var tabii ki. Bir de bu billur tuz değil. Bugün aldım. Hatta 10 kiloluk şeyin torbanın içinde. Bu peynir tuzunda daha iyi oluyor. Turşuda hepsinde, salçada kullanması birebir. Tuzumuzu da ayarladık. Şimdi bunu ilk önce şöyle ince ince elimden geldikçe doğrayacağım bunu.
Bunu da hallettikten sonra köyümüze eşimin arkadaşı domates halde çalışıyor. Domates getireceğimişmiş satmaya. Bir kasada bize ayırttırdı. Onu gidip geçeceğiz. Kardelenden mi gider getiririz? Kendim mi getirir? El araba götürürüm. Üzerine ilyan koyuverim. Alır gelirim. Nasip olursa 3 gün sonra da domates suyumuzu yapacağız. İşler sırayla arkadan geliyor. Anam bayağı acı kız bu. Koktu. Sizler kokusunu duymuyorsunuz, almıyorsunuz ama felaket bir şekilde kokusu var.
Aynen belli.
Seneye bundan edeceğim ben bacıya.
Ha, iyi olur.
He, bir bağlam kadar olsa bile ne kimden kötü. Dalından koparıp da. Tarnayı da bundan, acı seven tarnayı da bundan kaçacak aslında. Tarhana demişken tarhana zamanı gelse de yapsak da. Çünkü zamanı. Hadi gurbetteki olanlar mecbur gideceğiz diye geri döneceğiz diye alıyorlardır. Ama biraz hava sıcak. Azıcık şöyle 10-15 gün sonra, 2 hafta sonra gider alırız biz şey yaparız. Tarhanalık bükme, tarhanalı köfte çok lezzetli oluyor inan ki. Onu böyle her sene tarhanalı köftemizi yaparız. Şipidini yapamasak bile köfteyi yapıyoruz kardeleninden. Sevdiğimiz için yiyoruz. Hatta takipçimiz gelmişti, ablanın abinin biri. Karı kocayla adı. Nereden? Gurbetteydi onlar. Hangi memleketten geldi hatırlamıyorum.
Çivril'den geldi anne onlar.
Çivril'den mi?
Evet.
Biz de tarhana gar dedik. O gün tarhanalı köfte yapacaktık. Hatta ikramda bulunduk. Onlar da beğendiler. Bizimle birlikte çay içtiler de. O abi yorumlarda yazıyor da şeydi neydi? Sedat Sinkatlıydı.
Aynen.
Öyle bir şeydi.
Evet.
Abi bak unutmadım sizi. İzleyince unuttum zannetme. Şunu yakından göstereyim. İnce ince doğradım. Yuvarlak halka şeklinde. Sıra geldi kavanozlarımızın içine doldurmaya. Ben dedim herhalde ikisini mi alır diyordum ki hemen hemen üçüne girecek yalım. Hepsinin lezzeti farklı oluyor değil mi?
Aynen.
Fintos'un yeri farklı ama en eski turşulardan hangisidir? Bildiğimiz yeşil kaba biber, ondan sonra fintos. Ondan sonra bu, ben bunu evlenmeden önce yalan değil bilmiyordum bu turşuyu, yağlı turşuyu. Sonradan geze geze görüyorum, duyuyorum derler ya bir sözleri, aynı o şekilde oluyor bu.
Yarım kilo almaz herhalde, güççü alacak yarım.
Ben getirem geri.
Hani en küçükler var ya. Dur şunlara katıverem de. Öyle. Bakın arkadaşlar, iyice bunu böyle doldurdum. Şöyle sarımsaklarını da aynı şekilde ince ince, normal turşunun içine ben sarımsağı çok katarım. Seviyorum diye. Buna kadar acı olunca şey olmuyor. Saat bu arada kaç kardelen?
4'e geliyor.
Esnaftan dışı tabak demişler, bostandan dışı kabak demişler. Sarımsaklar nereye düşüyor bilmiyorum ben. Birer tane de şöyle limon tuz atacağım. Bakınız. Küçüklerden birer tane yeterli. Şöyle ikili tuzdan ikişer tane bundan da katayım. Elim sızlamaya başladı kardelen.
Hadi ya.
Vallahi tuzu da fazlasını döktük. Ya Rabbim Resulallah. <laughs> Şöyle bakınız. Birer su bardağına yakın sirkemiz yeterli bunlara. Üzerinde kaynamış su katacağız. Kettle'da kaynattık. Suyumuzu tabii hazır bir şekilde duruyor. Hemen düğmesine basıvereceğiz. Kaynamış suyumuzda bakınız. Sıcak kaynak su. Aynı şekilde bunu da böyle katacağım.
Tamamdır.
Şöyle kapağını kapatıp Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ağzından yedirmeye nasip etsin gari. Eşimizle dostumuzla bu şekilde böyle ters ters çevireceğim bunları. 400 gramlık kavanozda almayacak dedik. Biraz da canlıydı. Yani çoktu, fazlasıydı ondan. Şimdi yine yarım kiloluktan biraz canlı şey kattık. Kavanozun içine kattık. Artık bu turşunun da sezonunu bitirdik. Tabii ki sadece bu biberinkine.
Nasip olursa daha salatalık kurulacak. Ondan sonra bir tane bahçemizdeki biberden kuracağız. Onlardan yapacağız.
Bir de zamanı geldiğinde karışık turşu kurarız. Geçen senedeki gibi.
He, o çok güzeldi.
Çiçekli, havuçlu, o daha bir güzeldi.
İlanalı değil mi?
Hı hı.
Çiçek, ondan sonra kırmızı kapya biberi, normal yeşil biber, gök domates, salatalık, havuç, sarımsak, onları kattık değil mi?
Bir de neydi? Kırmızı havuç diye mi geçiyordu? Neydi? Rengi koyu olan.
He, karavuç.
Heh.
Karavuç asıl turşulara katılır o, renk olsun diye. Zamanında biz de ektik ondan. Satardı annenin rahmetli anacığım. Şimdi biz işlerimizi halledelim. Ondan sonra az daha bir durdum mu şeyi de keşkeyi de ayıklayacağım. Onları da halledeceğim yarına hazırlık. Turşuyu hallettim. Onu kenara koydum. Buz gibi de salona oturdum. Çatıya çıkmayacak. Bir çıkayım dedim orada mı ayıklasam diye. Bu 1,5 kiloluk keşkeklik aldım. Yarına nasip olursa, Allah'ım izin verirse aşure yapacağız. Dediğim gibi ölçülü olsun diye ayrı aldım ben bunu. Ne kadar deseniz içinde böyle arpa kısmı oluyor. Şöyle koyacağım. Kasnak kessem iyiymiş bir şey bak. Ya da şuraya çıkayım ben, dur rahat edemedim. Ay dünya varmış. Şöyle bakınız yakından gösteren. İşte içindeki şöyle arpa kısımları oluyor bazen. Keşkekliğin içinde keşkeklik bulgur deniliyor buna. 1,5 kiloydu şöyle keşkeğim. Şöyle ayıkladım. Azıcık bir şey çıktı. O da sadece sarı kızıl evi gibi bir şeyler var içinde. Onu da ayıklayıverdik. Tertemiz oldu. Bu arada da gözüküyor mu bilmiyorum.
Görünüyor.
Sağ olsun Nazan komşu kışın mı verdiydi? Yazın başında mı? Kışın değildi değil mi?
Yazın. Hayır, o kadar olmadı.
Değil mi? Yazın başında dikivermişmiş. Allah razı olsun. O da açtı gitti. Küçücüktü. Çoğaldı yavaş yavaş. Yukarıda da festikanımız var. Onu yukarı çıktıkça suluyoruz. Burada ottukça bunu suluyoruz. Eksik etme sularını. Nasıl kendimiz su içiyorsak onların da bir suyu ihtiyacı bir var. Bu arada kardem uzanıyor. Kardelen dönge bakan bir çeken diyor. Çocuğu kaldırıyor. Ne yapsın? Uykusunu açtım kaldım ga. Açıldı mı?
Açıldı.
Geri yatacak mı?
Gerçi. <laughs>
Aynı avucumda kurt gibi kardelen. Böyle bak. Ellerin yumuşacık sanki yaş içinde kurt olmuş gibi.
Hadi ya.
Yani kurt yok da.
E tabii canım, yok öyle anladım.
Aynı haşhaş denesi böyle ellersin böyle kıvıl kıvıl kıynaşır ya böyle kurt varmış gibi değil mi? Haşhaşın içinde bilenler bilir.
Hı hı.
Aynı o şekilde.
Malımızı, maşadımızı baktık. Yukarı çıktım. Kardelen sofrayı hazırlıyor bu arada. Tost yapacak. Dünden de yemeğimiz vardı. Benim azıcık patlıcan yemeği vardı. Vallahi anlatamam. Lezzeti çok güzeldi. Onlar tost yiyecek. Ben patlıcanımı yiyeyim. Nasıl olursa patlıcanı yarın yiyiverin. Bahçeden de domates, biber topladım. Maydanoz, çay demledim. Ha dedim ben de kardelen sofrayı hazırlarken yarına lazım. Hani bir iş olur son güne kalır ya. Benim hesap öyle oldu. Ceviz durdu durduk. Son güne kaldık. Mecbur bunu kıracağım. Biraz çürüklüğü de var. Yine sağlamı da var. İçinden ayırıyorum böyle. Zaten bu ya içinde kalmayacak bir şey.
Üstüne mi?
Yerken dağıtacağız ya.
Hı hı.
Dağıtırken tabakların üzerine böyle gezdiri gezdiri verem anne.
Olur, daha mantıklı.
Karartıyor. Her sene katmayayım diyor.
Evvel sene öyle yaptık ya zaten.
Öyle mi ettik bir zaman?
Ben öyle hatırlıyorum.
Hani karartmasın diye. Ceviz yağlı olduğundan rengini hemen değiştiriyor. Aşurenin içine girince. Bu arada domatesimi de aldım geldim mallara öncesi. Tahminen bak orada görünen domates kaç paradır? Ben söyleyivereyim size.
Kovayı da boşalttım buraya.
Boşalttım. Toplam 25 kilo kadar ne var burada herhalde öyle olması. Kilosunu 5'ten aldım. 125 milyon para, hatta 120 milyon götürdüm. Sağ olsun dediler ki he
Şöyle baktığımda çok az bir şey
5 milyon eksik verdim. 120 milyon para verdim buna. Allah'ım herkesin gerçekten yardımcısı olsun. Çok zor. Mecbur bu salça olacak, yenecek ama benim salçam olduğu için sadece domates suyu yapacağım bir kasadan. Öyle olsa 3-4 kasa almamız lazım. Bir de damarla çıkınca emekler tam boşa gidiyor. Bir tanesini kestik, düzeldi. Tavukları kattım mı? Ben de hep böyle konuşurken aklıma geliyor tavuklar. Kattım.
katmışsınız. Çünkü bir ara sularını dolduruyordu.
Kattım. Burada dedim buz gibi, hatta burada kırıveren dedim. Sen var ya aşağı in. Çayın olunca, hazır olunca, tostlar yapılınca beni çağır. Ve sonra kaldım ben kalan çıkağı ediverim.
Olur. Aynen, iyi fikir.
En gücü bu hemen yapılacak bir şey değil. Bayağı şunu epey ediveren. Ayıklayıveren. Nohudumu da ısladı.
Ha evet.
Fasulyemi de ıslatacağım. Onları unutmayın. Keşkeğimi de ısladım. Hepsi sabah hazır olsun. Sabah tabii ki yeni bir videodan başlarız.
Abim.
Mutfakta da sonlandırırız. Oğlum da işten geldi yenice. İboş köpeğin ekmekleri var diyordum. Unutma bakalım arabadan. Sofra hazırmış. Kardelen bu arada anne dedi. Hemen koştum geldim vallahi. Çünkü elim değmeyecek. Ben de şok oldum. Sizler de değişik gelecek size. Tost yapacağım deyip duruyordu. Evde tost ekmeği yok. Genellikle Kardelen'in abisi tost yapacağı zaman bakınız köy ekmeğimizden tostu yapıyorlar. Tosta hazırlamış.
Böyle de güzel oluyor.
Yani bahçemizden maydanozumuzu, biberimizi, domatesimizi, salatalığımızı çıkardık. Şunu da söylemek istiyorum. Akşam malına baktık. Hava karar dedi. Ben de yukarı çıktım mal kıyafetlerimi üzerimi değiştireyim diye.
Misafirimiz geldi. O sırada aşağı indik. Bir tane analı kızlı, biz gibi Kardelen analı kızlı diye. Uşak Sivaslı ilçe mi oluyor? Sivaslı değil mi?
İlçesinin Pınarbaşı.
He, oradan gelmişler. Belki benden büyüktür, belki de aynı yaşıttır. İsmi Gülcan, Danimarka'danmış. Dedim ki ben zaten gelen misafirlerimizi dedim, anıyoruz dedim. Allah razı olsun, her gelen takipçimiz gönlünden ne kopuyorsa bir küçük bir hediye olsun getiriyorlar bizi bir kere, bir kere değil bin kere Allah razı olsun. Bakın Kardelen'e demlik getirmişler. Kardelen dedi ki anne dedi bana verirken dedi bu senin dediler dedi. Hiç diyor bakma diyor, eğleniyor bana. Bak bunu kullandırmam diyor. Çenizime koyacağım. Kız dedim zaten koy dedim. Hatta da geçen sene bir ablamız daha getiriverdiydi. Yıldız ablamız, o da yurt dışından duruyordu.
Evet, onu kullanıyoruz.
O demliği kullanıyoruz. Hatta sizlere bile söylüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kullanırken takipçimiz getiriverdi diye. Kardelen'e güzel bir anı, bir hatıra.
Evet.
İleride bunu kullandıkça diyecek ki belki yaparız, belki yapamarız, belki devam ederiz, edemeriz. Ya kullanırken Çaygat Hakan'ın bir kanalımız vardı diyecek. Oradan bu ablamız bana bu hediyeyi getiriverdi diyecek. Anmış olacak sizlere.
Evet, mesela hala YouTube kanalımız olsa benim ev döşemesi atıyorum video çekeceğiz.
Gerçekten. Ha.
Orada paketleri açarken bunu hatırlayacağız yani takipçimiz getirmişti diye.
Kardelen yazıyor zaten. Gelen takipçilerden çenizini koyunca oraya bir ayrı bir not alıyor.
Aynen.
Yani buradan Allah razı olsun gelenimizden gidenimizden Allah eksik etmesin tabii ki. Hiç kimsenin hakkını yemek istemem. Sizler bizi izliyorsunuz ki değer verip veriyorsunuz ki biz de basamak basamak yükseliyoruz. Kimin sayesinde? Bunlar sizlerin sayesinizde. İşte şöyle gösteren bakınız yarın da hazırlığımız tabii ki turşumuzu yaptık. Ondan sonra bunları aldıydım. Bunlar aşurelik malzemelerimiz. Tabii ki şekerimiz pekmezim yanınızda değil. Cevizi de yukarıda kırıyorum. İncir de difrizde sayımı taze verdiydi takipçimiz, Allah razı olsun. Allah'ım ne kimsenin gönülleri, muratları varsa versin. Herkesin bir emeği geçmiş oluyor bu arada. Burada da videoyu sonlandıralım. Karnım da çıktı vallahi, yalan değil. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada yarın yorucu bir gün bizi bekliyor. Analı kızlı yine koşuşturmayana günümüz geçecek.